Şu anda Karamürsel Kızderbent köyündeyiz. Karamürsel'in en eski köylerinden biri, ta Osmanlı zamanından kalma. Hah, bir kedi. Gobi gibi koşuyor. Köyün meydanı. İznik Gölü'ne geldik. Tepeden bakıyoruz. Her yer zeytin ağacı dolu. Bu aşağısı Boyalıca kasabası, sebzesiyle meşhur. Domatesi, fasulyesi, kabak çok meşhurdur Boyalıca domatesi özellikle. Zeytin ağaçları bol. Yıllardır geliriz ve çok hoşuma gider İznik Gölü. Etrafta zeytin toplayanlar var genelde. Tam zeytin toplama mevsimi.
5 Aralık.
Evet. Ama biz memlekette bir ay öncesinde topladık. Tabii daha sıcak bir yerde yaşadığımız için bizim zeytinlerimiz daha erken olgunlaşıyor. Ceviz ağaçları var. Zeytin. İznik Gölü sahile geldik. İznik, Bursa iline bağlı bir ilçe. Bursa'nın sayfiye yeri diyebiliriz.
Ama o kadar eski bir ilçe ki Osmanlı'nın kuruluş İznik tarafında oluyor ve Bizanslardan burası alınarak Osmanlı kuruluyor. Tarihi bir kent, kasaba,
Hatta şurada bir kapı vardı.
surlar,
Evet. Ne kapısıydı bakalım.
Limanades, İznik'in surları.
İyi korunmuş ama.
Su bayağı çekilmiş.
İznik aynı zamanda çinileriyle meşhur. Bir gün İznik çinileriyle ilgili de bir çekim yapabiliriz. Arka tarafta çini şeyleri var, dükkanları, imalathaneleri. Güzel korunmuş bir ilçe. Burada da surların devamı var. Senato Sarayı imiş zamanında. Tabi Bizanslardan kalmadır burası. Hatta sahile doğru da surlar var.
İznik Gölü'ne geldik. Su bayağı çekilmiş. Tabii ki bunun eski hali nedir derseniz, şurada betondan koruyucu duvarı yapmışlar ya, bakın orada izleri var. Onu geçiyor. Rahat rahat dolduruyordu. Düşünün, en azından bir 10 metre çekilmiş, su seviyesi düşmüş. Ama bundan sonra yağmur mevsimi başladığı için bundan sonra su havzası dolmaya başlar. Kış öncesi İznik Gölü. Buralar yaz aylarında belki bilmeyebilirsiniz. Soyunma kabinleri, tuvaletleriyle bildiğimiz İznik Gölü kenarının plajı burası.
Deniz demiyoruz da göl, tatlı su. Böyle küçük tatlı su yılanları vardır. Zamanında girdiğimiz için biliyorum. Su aşırı kötü olmuyor ama o yılanlar ara ara kafalarını çıkarıyorlar. Yüzerken gördüğünüz zaman insan ürperiyor. İznik merkezdeyiz. Köfteci Yusuf'un yeri. Yalova'ya ilk geldiğim yıl 1995 sonuydu. Köfteci Yusuf bu Nil Çini dediğimiz yerde köşede küçük bir dükkanı vardı. Hatta kendisiyle de o zaman tanışmıştık. Çünkü bu işe daha şubeleri yoktu. Düşünün 1995. Ondan sonra bir müddet sonra değişik İzmit diyorum, Bursa'nın ilçelerinde şubeler açtı. Sonra bu yeri satın aldı, büyüttü. Yani Köfteci Yusuf'un doğuş yeri burası. Köfteci Yusuf'un İznik'teki dükkanındayız. Standart menü budur. Köfteci Yusuf ana merkezindeyiz. İznik'teki ilk kuruluş yeri. Hemen bunun yanındaki bina, bu büyüğe taşındılar. Çok çeşitlendirmişler. Ekmek çeşitlerinden baharatlar, bal. Zaten et çeşitlerini söylemeye gerek yok. Sucuk, her türlü köfte, kuşbaşı, hazır türleri, yeşil zeytininden soslarına kadar. Burada da menülerinden pirzolası, köftesi, burgeri, tavuk ve yemeden geçmeyeceğiniz diyeceğim kaymaklı. İznik'in merkezindeyiz. İznik bilmeyenler için Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş İznik'te gerçekleşmiştir. Çinisiyle meşhur olduğu için tam meydana da Çinilerden örneklerle bir saat kurmuşlar. Orhan Camii, arka tarafımızdaki Ayasofya.
Tarihi bir kent, kasaba. Çok güzel binaları var ama onlar zamana dayanamayıp sonradan değiştiriliyor. Buraya geldiğiniz zaman sokak aralarını gezdiğinizde dikkatinizi çekecektir. Ev numaraları bildiğimiz çinili, çini şeklinde işlemeli, motifli. Atıyorum 10 numaralı ev diyelim. Bildiğiniz çini ile işlenmiş 10 numara göreceksiniz. İlginçtir. Hoş bir düşünce. Karamürsel'in hemen üzerindeki Aşıklar Tepesi, Oluklu Tepesi'nden Osman Gazi Köprüsü'nün görünüşü. Şöyle daha yakından alalım. Kırmızı ışıklandırma yapmışlar. Köprünün ayağı Altınova'daki tersane. Şu gözüken yer ise sol taraftaki Kaytazdere.